Sizlerle birlikte ikinci sınıfta sınıfımızdan ayrılan Mert arkadaşımız var yanımızda. Nasılsın Mert?
İyiyim.
Konuş. Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Aynı takımdayız arkadaşlar. Şimdi aynı takımda maç yapacağız. Biz bir alıştırma maçı yaptık ama çok kötü oynadık. Bakalım acaba ne olacak? Şimdi arkadaşlar Mert de güzel oynuyor gördüğüm kadarıyla. Böyle ikimizin oyuncuların karışık verecek bize. Evet. Evet şimdi arkadaşlar başlayınca geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi başladı. Şimdi benden bunları verdi, senden onları verdi. Sende yine Vinicius var. Kadro böyle oldu yine. Mert az önceki bu. Evet arkadaşlar, Mert'in kardeşi Çınar var. Seslenmek istiyor musun Çınar? Gel konuş arkadaşlarla. İstiyorsan gel.
Yorum atmayı istiyorsanız kakanızı altınızı yapın.
Arkadaşlar. Tamam hadi devam. Nereye koysak Mert?
Bence böyle iyi takım.
Oğlum İsko'yu çıkarak.
Ha.
İsko'yu çıkar. Devam devam devam. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar Şampiyonlar Ligi final maçı Al Nassr Al Nassr. Al Nassr'la Al Nassr karşı birbirine. Biz sarılarız. Ben üstünde pembe yananım. Şimdi ben de top.
Anlasını anlasın nasıl oluyor?
Gördü. Aşağı ver. Aşağı ver Messi. Ama Messi'ye verecek. O kadar aşağı değildi ama.
Anlasını anlasın.
Evet Çınar evet. Haydi.
Burayı resmi mi çizdin?
Yukarı oynayın. Garantici oynayacağız. Vur. Oy Korta.
Yok.
Korta nasıl tut? Evet arkadaşlar. Şimdi kornerimizi kullanacağız. Şöyle. Açtım ortaya. Ya ne biçim vuruş o Vinicius. Ne biçim vurdun? Evet arkadaşlar. Top kazandık yine. Mert bir plase. Mert Dağlı bir plase.
Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Hadi gole bele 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 gole güç. Kylian Mbappe.
Açmayın.
Ne var ya? Arkadaşlar burada başka arkadaşlarım da var da yaramazlık peşinde kızlar. Yaramazlık peşinde. Mert, Mert. Gördüm. Oyna. Aşağı oyna.
O kızları görürseniz hemen bizi.
Yo! Go! Vinicius mu attı?
Vallahi mı?
Vinicius mu attı? Ben oğlum.
Oğlum neyin kafası çekiyor lan?
<laughs>
Vinicius görüyor musun?
Yok, Ronaldo attı ya. <laughs> Şaka şaka.
Oğlum Ronaldo oyunda bile değil.
Herkes Ronaldo. Yedekte Ronaldo. Ronaldo yine verdi mi bize be? Lan oğlum beşiğinden geçti. Bas bas bas.
2-5 kat.
Gel oyna oyna oyna. Müthiş Vinicius.
Gel lan.
Vinicius. Vinicius Junior gidiyor. Vinicius. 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 Ah be. Geçmedi. Evet arkadaşlar. Yukarıya oynadın mı? Oğlum tuşlar kapandı bende. Hah geldi.
Vallahi ara sıra da tuşlar kapanıyor.
Anne gol! Arkadaşlar biz alışkın olduğumuz için bu kadar seviniyoruz yani. Siz deliriyor olabilirsiniz ama. Neden seviyormuyorsun diye. Biz alışkınız arkadaşlar. Benim orta sahadan golüm var. Oyna yukarıya. Çok davaya girmesek mi acaba? <laughs> Ben iki gol attık diye oradan.
Kaç kaç maç?
3-0.
Oha. Kim yeniyor?
Biz.
Ben tuvalete gidiyorum.
Hadi git o zaman. Oyna oyna oyna. Van Dijk bizde bu sefer değil mi?
Hı hı.
Oynadın mı?
Ses açık mı?
Offside offside. Yok mu offside? Offside yok oğlum, nasıl atamadın? Gel gel gel. Ne? Oğlum Vinicius'un orada ne işi var? Kalecinin arkasında. Evet. Onu kontrol edelim mi? <laughs> Oyna oyna oyna. Ortadayım ortadayım. Ya oğlum oradan kafayla vurulur mu? İnlesin bekle, solunla yapıştır köşeye. Arkadaşlar bu arada maçın süresi 10 dakika ayarladık. Gel. Gel Delay dursun oradan. Bellingham. Plase denemeye.
Ayaksız.
Ayaksız Bellingham. Bellingham'ı devre arasından sonra ya da uzatmalarda falan çıkarırız. Baksana nereye vuruyor. Kale. Kale nerede, o nereye vuruyor ya?
Bas. Lan iki kişi bir adamdan top alamadık ya. Scholes indir onu. Oyna Scholes'a. Scholes. Scholes. Lan. <laughs> Atıyorduk az daha. Gel. Sol. Yapıştır oradan. Gel. Oradayım. Dönemedim. Ne biçim. Lan! Hocam geri pas attı. Evet arkadaşlar. Buralardan bir şut.
Ay ayaksız.
O gol! Kaleci saldı, gol oldu. <laughs> Gol bana ne, gol attım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Sergio'yu soktuk oyuna. Sergio Oliveira girdi Galatasaray'daki. Galatasaray'daki. Neyi soktu? Messi sokmuş onun yerine. Ben
Biri sosturmuş o.
Ya gel buraya, gel oyna. Oy! O birini sen olabilir misin acaba? Oy! Arkadaşlar! Bir de soluyla vurdu. Sağıyla vurmasını hiç düşünemiyorum Delight'ın. Oo! Ortaya aç. Ortaya gel, ortada. Ronaldo var ortada. O Mkhitaryan mı ne? O kim? O kim o?
Mkhitaryan.
Mkhitaryan kim lan? Bana sormadan niye oyuncu değişikliği yapıyorsun? Bu kim şimdi? Ben bilmiyorum.
Sana sormak zorunda değilim.
O da var. <laughs> Bas bas bas. Sol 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 sol. Arkadaşlar bende birazcık internet gitti ama.
Bence.
Lewandowski köşeye zıbandı ve ya doğru ya. Ama benim attığım gol ne goldü ama be. Gel gel oyna oyna. Kaçtım, offside yok. Ya.
Oğlum sen niye hep deneyip duruyorsun uzaklara?
Orta açtım. Orta açtım. Gerçekten orta açtım. Yemin ederim orta açtım. Marquinhos sindirdi şimdi. Gel gel gel. Aşağıdayım, aşağıdayım, boşum. Ya. Sıyırdı ama o sefer yaladı gerçekten. Bu maç uzatmalara gitmeyecek. 2 saat sonra. Penaltılar da hala bitmedi.
Aha gitti, internet gitti gitti gitti.
Mustafa Doruk beden veriyorlar mı? Okulda.
Evet.
Beden nerede, ne yapıyorsun?
Top oynuyorum.
Her zamanki gibi.
Oğlum ne oldu? Bizimkiler nereye gitti?
Gol at.
Tamam. Girdim. Arkadaşlar Mert benden iyi oynamıyor. Sadece onda daha çok pozisyon olduğu için.
Kesinlikle.
<laughs> Sana ara pası müthiş, aç ortayı. At. Lan Ronaldo kaleye girdi.
Kaba Ronaldo top.
Gol! Gol! Ne gol? Lan 5 gol attım ben, bir tane atamadım. Ha bir tane attım ben, doğru. Adam kaç gol attı, ben kaç gol attım ya. Neyse yeniyoruz ya. Sıkıntı olan o. Ya orta oyna oyna oyna. Oyna ya. Siz duymuyorsunuz ama bir dahakine sana vereceğim, gol attıracağım diyor. Aç ortaya aç. Dur dur Fadın aç, Fadın. Şurada kaçtım. Kornerden mi atacaksın? Ha? Fadın'ı aç, Fadın kaçtı. Bak dışarıya oyna, dışarıya.
Kaleciyle vuruyor.
Sakın. <laughs> Ya dışarıya oyna, Ronaldo dışarıda.
Kaleciyle asist yok mu be? Kaleci koş lan kaleye.
Lan kale boş. <laughs> Lan kaleye gitsene. <laughs> Lan kaleciyle niye açıyor? Gel geçmiş. Koş koş, ara pas attım oraya. Gel. Seni kontrol edeceğim. Gel gel oyna Albert Ferrer oyna.
Vur. Of. Of.
Gol! Cristiano Ronaldo!
Adam Mkhitaryan'ı.
O kadar yorum yaptık. Sen de bir sus yahu.
Ne var?
Buralardan gol yok mu be?
Yok.
<laughs> Gerçekten.
Ha, oralardan
Yok.
Yok, hayır, evet yok.
yok. Orada Mustafa Doruk var.
Oğlum offside nasıl ya? Oğlum Marquinhos defans değil mi? Marquinhos forvette ne iş var?
Bas. Bas. Schools'a gelse top ben Schools'la bir vururum. Arkadaşlar benim Schools'la 90'ına. Gel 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 Schools'a gel. Gel Schools'a gel. Gel buradayım buradayım. Schools'a gel gel Schools'a gel. Orada mı Scholes? Ya Scholes sana geçti. Scholes bana geçseydi müthiş atardım oradan. Ama
Wow.
sen bilerek sen atamadın zaten. Ben Scholes'la iyi oynuyorum. Scholes benim oyuncum zaten. Aç ortaya. Marquinhos atsın bir bari. 2 saattir burada. Ueee!
Ay.
Rovaşata! Ya ne geçiyorsunuz?
Ben geçmedim vallahi ben geçmedim.
Arkadaşlar onun maç bitince izleyeceğim ben. Rovaşata golü! Ben atarım tabii canım. İyi görmüştüm. Lewandowski bacak açtı az önce. Deneyim mi lan?
Gel gel.
Biraz da ters falso oldu.
Çok güzel sahası. Rövaşata lan.
Oğlum Rovaşata. Benim ceza sahası çizgisinde Lewandowski ile Rovaşatam var. Şimdi de Lewandowski ile attım. Lewandowski ile. Ben babam kesinlikle Lewandowski ile çizgiden Rovaşata attım ceza sahası çizgisinden. O zaman da Lewandowski'yi çıkardığımda da biz az önce niye böyle oynayamadık Mert?
Ne bileyim.
Ama arkadaşlar bu arada gerçek adamlarla oynuyoruz biz yani. Bot sanmayın. Ve bitti. Maç kazandık. Yarısını Lewandowski atmış lan. 87'de nasıl rövaşata attım ama. Oy arkadaşlar rövaşata müthişti. Müthiş. Evet arkadaşlar o pozisyonu izleyeceğim. İzliyorum Mert. Geç geç geç. 8. gole geçmemiz lazım. 87. dakikada. Oğlum kaç gol atmışız lan? 68 değil. 68 değil ama 68'de de atmışsın sen. Ronaldo bak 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 şunu izle. Bak hatırladın mı bunu? Zınk. Geç geç geç. O rövaşata golünü izleyeceğim. <laughs> Bak ben buldum. Arkadaşlar bakın burada orta zınk. Yarım voley yarım rövaşata gibi bir pozisyon. Bakın arkadaşlar. Oy rövaşataymış. Bak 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 bak.
Onu ben atmam.
Evet. Bak bir daha izleyeceğim arkadaşlar. Mert, benim golümü attığımı izler misin en sonda?
İzledim.
Rovaşata vurmuşum. Bak. Bundan sonra. Bak izle izle. İzle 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 izle. Sen de asist yapmışsın. Tabii oyunda başka kimse yok çünkü. Bak şuradan izle. Bak şuradan izle. Zunk. Bak şuradan da izle. Bu pozisyon yok. Bu seninki.
O benim golüm.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Şimdi canlı yayın açacağım dediğim gibi ama saati ve günü belli değil. Ben size önceden belirtirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.